Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta arkadaşlar Noob Train adlı bir oyun oynayacağız. Yani bu oyunda bir sürü Noob'la tren yapabileceğiz. İstersek kendimizi büyütebileceğiz. İstersek bir sürü farklı bir şey yapabileceğiz. Ben de oyunu tam olarak şey yapamadım. Ama sizle beraber öğreneceğiz. O zaman şimdi vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. Arkadaşlar şimdi buradan noob'umuzu seçebiliriz. Mesela ben buradan 50 tane noob yap desem. Arkamdan her 50 tane noob yapıyor gördüğünüz gibi. Ve bunlar beni takip ediyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi ben şuradan şöyle walk speed'imi ayarlayabiliyorum. Mesela şöyle 60 tane ya 60 speed'im olsun diyorum. Böyle speed'im hızlanabiliyor. Ondan sonra mesela jump power'ımı gösteriyorum. Mesela şu anda jump'ım normal jump zıplama. Normal zıplama işte. Şimdi ben buradan bunu 60 yaparsam daha da yükseğe zıplıyorum. Gördüğünüz gibi. <laughs> Arkamda dalga gibi çok eğlenceli. Çok rahatlatıcı. Ne oluyor? Sakin olun tamam. Şimdi arkadaşlar <clears throat> şuradan başka noob size var mesela, buradan bunu yükselttiğimde gördüğünüz gibi boyumuz bayağı bir şey oldu ve onların da boyu gördüğünüz gibi böyle bir garip oldu. <laughs> Şimdi buradan noob size'dan bunu şey yükseltebiliyoruz. Gördüğünüz gibi kafamız mini minnacık kaldı. Noob'larımız da gördüğünüz gibi çok garip bir şey. Şunların içinden geçsem çok karman çorman olur. Evet. Noob size'dan şimdi depth'i yükselttim. Bakın şimdi vücudumuz kalınlaştı. <laughs> Çok karman çorman bir şey oldu şimdi ya. Height'imizi yükselttik ve kafamız yükseldi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu arada en son kalma videodan Roblox büyük güncelleme videosundan bunu hatırlamışsındır izleyenler hatırlar. Şimdi bu gözümüzü falan kırpıyor. Çok güzel bir şey. Gördüğünüz gibi acaba onların yüzü benim gibi diyecek miydim de olmadı. Daha bu oyunda yapacağımız birçok şey var arkadaşlar. O yüzden devam edelim. Mesela ben şu noob size'dan bunu küçültürüm. Ne oldu? Oha. <laughs> Ne oldu abi? <laughs> Tiplere bak ya. <laughs> Noob size'dan şimdi ne yapalım? Bunu küçültelim. Ne oldu? Lan oğlum bu ne ya? Tamam ben en küçük şeyi yapayım, durun. Dur bu da çok küçük oldu. Abi durun. Ben normal şeyi nasıl yapıyorum? 100 yapayım şunu. 97 aynı şey. Dur bir dakika. Şunların hepsini böyle 100'e yakın yapsam iyi olacak. Şöyle.
Tamam oldu ya. Tamam, normal tipimiz gibi döndük. Hatta ben direkt reset çekeyim. Niye uğraşıyorum ki ya? Bizim nooblar da arkada kaldı. Neyse. Ben buradan noob'ları sildim. Walk speed'imi de sileyim. Şunu da sileyim. Şimdi arkadaşlar burada lan hareket edemiyorum bir dakika. <laughs> He. Lan ne oldu? Niye hareket edemiyorum ben ya? He, walk speed'im 0. Neyse, en az kaç olabiliyor? 1 yapabiliyor muyum? Aa, çok yavaş oldum böyle. Neyse, 10 yapalım. Böyle de yavaş. 15. Tam bu normal hızımız gibi. Biraz 16 gibi. Ha, tamam, bu normal hızımız bence. Şimdi şuradan arkadaşlar Avatar Toggle'dan birinin ismini yazıp aynı karakteri dönüştürebiliyorsunuz. Bunu en son anlatacağım ben. <clears throat> Buradan arkamızdan arkadaşlar rengimiz geliyor. Mesela ben şunu tuttum, yeşile götürdüm. Mesela hareket ettiğimde noob'ları da getireyim şuradan. Noob'lar hareket ettiğinde arkasından gördüğünüz gibi yeşil geliyor. Ben bunu pek beğenmedim. Gerçi ben karışmıyorum. Sizin şeyiniz. Ben bunu kapatıyorum. Buradan Trace'ı yaptık. Settings'e gidiyoruz arkadaşlar. Buradan gerçi burada pek yapacağımız bir şey yok. Burada oyunun şeyi falan. İşte burada ayarlar var. Burada bunlara gerek yok bence. Avatar Toggle'dan arkadaşlar ben mesela şu anda bu noob'ları istemiyorum mesela. Bu Aleyşef videoda yok. Ben şimdi Aleyşef'e video getirmek istiyorum veya kuzenim diğer Ömer'i. Ömer'le Aleyşef biliyorsunuzdur kuzenim. Onda bir sürü videom var. Şimdi arkadaşlar ben bu Avatar Toggle'a girip buradan istediğim kişinin ismini yazmamı istiyorum. Mesela ben Ali Eşref'in burada olmasını istiyorum. Ali Eşref'in Roblox'taki hesabının adını yazdıktan sonra bu kabul ediyor. Ve buradan ben mesela 10 tane yapsam gördüğünüz gibi Ali Eşref oldu burada. Ali Eşref'in Roblox tipi. Buradan Ömer'i istiyorum mesela. Durun. 10 100. Ömer niye böyle bir isim koydu ki? Alt tire reis. Kabul ettim. Şimdi diğer kuzenimin tipi gelecek. Bakın. Gördüğünüz gibi geldi. Çok güzel bir oyun yani. Ben şuradan hızımı artırsam onlar da gördüğünüz gibi hızlı koşabiliyor. Ben şimdi şöyle bir şey yapacağım. Mesela bazı YouTuber'ların tipini yapmak istiyorum. Mesela başka tanıdığım bir YouTuber'lar var. Hatta aboneyim. Siz de abone olmanızı tavsiye ederim. Şöyle. Numacher 0 var. Her 0. Gördüğünüz gibi kabul ettim. <laughs> Gördüğünüz gibi geliyor arkamdan. Ondan sonra başka geldi baskan var.
Tamam, kabul ettik. Bakın gördüğünüz gibi oldu. Çok güzel yani. Şimdi o zaman arkadaşlar ben kendi tipimi yapıp hareket etmek istiyorum. Eymen dur. Ey yah. Eymen Baba 00 YT. Tamam. Şimdi kabul ettim ve kendi tipim oldu. <laughs> Gördüğünüz gibi benden bir sürü var. Yani çok güzel. Mesela ben bu oyundaki birinin adını çalıp onun tipini yapabilirim. Mesela ne yapayım? Kolay bir hepsi abidik subuduk isimler kuruyor. Ne yapayım? Noob. <laughs> Yani noob tipi vardır bunda zaten ya. Ne yapayım? Sonic Kulma 110. Tamam, bu biraz kolaymış yazmak. Sonic Nick Kulma 110. Kabul etti. Bu normal şey tipi. Roblox'taki şeylerin tipi işte. Başka güzel bir tip var mı? Tolen 576T. Şu adamın adı neymiş bir bakalım. Bundan yapalım. Neyse bakamadım, boşver. Tolen 556 yapalım şimdi. Nerede bakayım? Tolen T Tolen, dur, iki tane <laughs> var. Tolen 556 T. Kabul ettik. Bakalım olacak mı? Tamam, bir sürü bundan oldu. <laughs> İşte bak ya. Şimdi o zaman başka, ben şimdi kendi karakterlerimi yapıp ben baba 00 YT. Ben şimdi kendi karakterle, lan kabul etmedi. Benim hesabım mı? Ha, ba b yazmışım. Eymen Baba 00 YT. Tamam, kendi ismimi yaptım ve gördüğünüz gibi çıktım buraya. Şimdi ben böyle biraz delirmek istiyorum. Yani hızımı kaç yapayım? Bunlar biraz kaç olsun? 100 olsun bunlar. <laughs> Bunlar çoğalırken ben de şuradan hızımı ayarlarım. Hızım 400 olsun. Jump power'ım da 400 olsun. Şimdi ayarladım. Bunlar çoğaldı. Başka bu kadar zaten. 100 tane noob'um oldu. Şimdi ben bir tane girdiğimde bunlar deriliyor. Ama ben arkadaşlar biraz boş server'a girip orada denemek istiyorum bunu. Öyle daha eğlenceli olur. O zaman hemen boş server'ıma giriyorum.
Evet arkadaşlar, boss server'ıma girdim. Şimdi buradan gördüğünüz gibi hızım 400, şeyim 400, 100 tane noob'um. Dur, ben noob değilim, pardon. 100 tane karakterim var. Diğerleri de karakter, önce karakterlerde. Şimdi arkadaşlar ben bir tane hareket ettim mi bunlar derinmeye başlayacak. Ama şimdi ben şuradan şöyle bir şey yapmak istiyorum. Daha da deli olması için böyle bunun rengini kahverengimsi yapacağım. Ve bir tane hareket ettim arkadaşlar. Bunlar deliliyor. Ben de böyle zıplayayım falan. <laughs> Oha, çok güzel görüntü. Abi görüntü çok iyi. Bir şey değil mi? Mük mük. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok değişik ve güzel. Ben bunun daha da şey olmasını istiyorum. Mesela ben bunu sıfır alayım. Hiç kimse yok şu anda. Bunu 1000 yapayım. İnşallah şeyim kasmaz. Dur dur, sakin sakin dur bir dakika. Ben niye hemen hareket ettim ki? Şimdi ben bunu sıfır yaptım. Ben buradan mesela 1000 yapıyorum tekrar. Bakın çoğalıyor bunlar. <laughs> Abi bir bitmedi mi ya? 2 saattir bekliyorum. Hala çoğalıyor arkadaşlar, bakın. Hadi bir bitsin de ben bir başlayayım. Tamam, bitti herhalde. Evet, hareket etmiyor şu anda. Pek bir göremiyorum. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Hazır mısınız? Şu sıraya bakın ya. Şunlara bakın. <laughs> Tiplere bak. Evet, başlıyoruz. Bunlar göz kırpıyor mu ki? Yok, kırpmıyor. 3, 2, 1 başla. Hadi çıldır. <laughs> Abi şu anda çok kötü kasıyor. <laughs> Bakın herkes sırayla gidiyorlar. Bakın bakın. <laughs> Sırayla zıplıyorlar. <laughs> Şuna bakın ya. Oo, bayağı karıştı. Son sıra niye bekliyorum? <laughs> Tamam, kalkamıyorum. Çok kötü kasıyor şu anda abi. <laughs> Arkadaşlar şu görüntüye bakın. Şey yok oldu. <laughs> Ben bunu hemen bir sıfır yapıyorum yoksa ben dayanamayacağım. Oh, gitti. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitirelim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey fark ettim ben. Burada bir tane portal var ve bu portallardan, yani oyunun bazı yerlerinde portal var ve bu portallardan geçince farklı bir oyuna geçiyoruz, yani bu oyunun yapımcısının. Eğer bu videoya tam olarak 30 like gelirse bu portaldan geçip sizinle beraber bu oyunu oynayacağım. İnşallah korku oyunu veya başka bir sevmediğim oyun çıkmaz. O zaman arkadaşlar ben Oyunu burada bitiriyorum. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.